Ee Aslı, nasıl gidiyor hamilelik?
Şimdilik pek bir şey anlamıyorum Afet teyze.
Anlarsın anlarsın. Yakında anlarsın. Hele hele çocuğu kucağına aldığın an bir çırpıda anlarsın.
Maşallah pek de uzun kaldı.
Ne ne var, özlemiştik.
Kızım, koca kısmı evde öyle tek başına bırakılmaz. Sen bakma annene ablana. Evli bir kız anasının evinde o kadar uzun boylu kalmaz.
Afet.
Aa, ne var Zehra? Niye bana kızıyorsun ayol? Ben kızın iyiliği için söylüyorum.
Aslı'nın hamileliği zor geçiyor Afet teyze. Bir süre idare edecekler böyle.
Vallahi kendiniz bilirsiniz. Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum.
Boşuna dememişler Allah analı babalı büyütsün diye. Hayırlısı yazık.
Allah pişman etmeyeydi.
Aslı canım, hadi biz çarşıya çıkalım mı?
Akşam akşam nereye? Çıkın yavrum, şöyle biraz hava alın hadi.
Hadi size iyi oturmalar.
Komşum şuna bir iki yalan atıver.
Ben buradan görüyorum senin falını. Senin için kararmış komşum. Bak bir de buradan yol çıkmış.
Kader. Sen bu Aslı'nın anasıyla bir konuşuver.
Ne diyeyim?
Aslı dönsün evine. Karnında çocuğuyla el alemden ayıp be. Oğlan burada, kız orada. Olmaz öyle şey.
Yok ya. Bir de kapılarına gidip yalvarayım istersen. Abla kız oğlumu paramparça etmişler. Mahkemelere vermişler. Sen ne diyorsun? Kalsın anasının evinde, burnu sürtülsün iyice.
Ya git işine Kader, Allah'ını seversen ya. Anası şimdi kuş tüyler içinde sarıyordur Aslı'yı. Sen hala neyin derdindesin ya?
Hay, sen öyle san. Çivili döşekten beterdir Aslı'ya anasının evin. Kız anasının evinden çıkınca döşeği pirelenir derler. Aslı'ya rahat uyku yok şimdi o evde.
Kader, gelini bu evde istiyorum. Gerisini söylettirme bana.
Anne, babama söyle de gidip alalım Aslı'yı.
Tövbe tövbe. Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun oğlum ya? Baban olmaz diyor.
Niye? Ne dedi ki?
Ne diyecek? O kız bu eve giremez diyor. İyice burnu sürtülmeden olmazmış.
Babam. Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Oğlan istiyorsa dedim, mecbur dedim. Gideceğiz alacağız dedim ama... Babam benden beter oğlum. Ağzından olmazdan başka laf çıkmadı.
Hey Allah'ım ya.
Patlama sen de. Daha yüzündeki yaralar iyileşmedi. Aslı bu eve gelecek oğlum. Boşu boşuna kapısına gidip kendini küçültme.
Fahriye? Vallahi Neriman çatladım meraktan duramadım evde. Ne oldu lütfen çabuk anlat.
Kim geldi Gülter?
Benim babacığım.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Aferin kızım. Geç kalmadın.
Kolay gelsin Gülter abla.
Yok öyle kolay molay gelsin. Vallahi sabahtan beri belim koptu. Gelin beraber saracağız. Lüpür lüpür yerken öyle demiyorsunuz ama.
Vallahi Gülter ablacığım bu sefer Faiz amcacığımla birlikte sarıver. Ne de olsa o da yerken löpür löpür yutuyor.
Fahriye.
Selam.
Selam. Ne haber?
Ne olsun? İş, güç, sıkıntı.
Dağıtalım diyorum. Yani sıkıntıyı.
Olur.
Olur mu sahi?
Yarın akşam.
Yarın akşam mı?
İşin varsa çarşamba olsun.
Yok yok. Çarşamba çarşafa dolanıyor da. Yok yok. Yarın akşama bileti keselim biz.
Abla bir şey soracağım. Poşeti mağazada unuttuk. Aa, dur ben alayım geleyim. Tamam tamam. Ee, nereye götüreceğim beni?
Bulacağız bir yer.
Dışarı çıktığıma değsin olur mu? Görüşürüz Cem. Bir şey mi oldu abla?
Ha, yok bir şey ablacığım. Her zaman ne olduysa aynısı oldu.
Fahriye o kadar güzel bir yerdi ki.
O yerin güzelliğinden değildir canım, kiminle gittiğindendir.
Evet. Ay bana ne oluyor böyle anlayamıyorum.
Neriman aç gözünü. Sen ilk defa aşık oluyorsun.
İlk aşk.
Macit. Ne yapıyorsun bu saatte?
Alışmaya çalışıyorum. Eve gitmek istemiyorum Onur. Babamın söylediklerini düşündükçe bende hazımsızlık yaratıyor. Sindiremiyorum.
Sadece bu kadar değil herhalde.
E bir de aşk var tabii.
Aşk. Biraz hızlı oldu sanki.
Dalga mı geçiyorsun? Koşmaktan öldüm. Hayatımda hiç kimse için bu kadar mücadele ettim hatırlamıyorum.
O zaman sana kötü bir haberim var. Bu daha başlangıç dostum. Bu yolda çok fazla kişiyi geride bırakman gerekecek.
Onur seni buraya annem mi yolladı?
Hadi kalk gidelim hadi.
Nereye?
Ben evime, sen de evine. Macit, Kerim Arcıoğlu'nun tavrı gayet net.
Benim de öyle.
İşte bu yüzden evine gitmelisin.